Ayol ben Mukaddes Şekercizadeyim. Siz benimle başa çıkabilir misiniz? <laughs> Tabii ki çıkamazsınız. Ay ben bile kendimle başa çıkamıyorum. <laughs> Zeynepciğim, nasılsın?
Ay ne oldu?
Gördüm!
Ne gördün?
Zeynep'i gördüm, bana dil çıkardı. Paçoz! Ne işin var senin bu evde?
Evet, ne arıyorsun? Ne arıyorsun bu evde?
Arsız, yüzsüz! Hangi yüzle bu eve geliyorsun sen? Ha?
Anne sana hiç yakışıyor mu bunlar?
Güzel kızım.
Ben de sizin daha...
Sen misin be? Ah, öldün mü Muko?
Ay yok, yaralandım.
Ha, önemli değil, boş ver yaralandığını.
Belki huyun değişmiştir, bir zekan açılmıştır diye düşündüm.
Ne huyum değişecek be? Çok güzel benim huyum. Değişmesin zaten benim huyum. İstemem ben. Can çıkar, huy çıkmaz. Günay! Günay!
Ömrüm, ömrüm gitti çocuğum.
Günay!
Ya niye bağırıyorsun?
Bacım ağrıyor. Günay! Buyurun. Kız suyumu versene benim. Yok ol.
Zeynep abi.
Yani?
Sizin tek bir sorunuz var. Zeynep.
Geri zekalı. Geri zekalı. Ben de biliyorum sorunumun Zeynep olduğunu. Geri zekalı. Bunun için mi para veriyorum sana? Dursana. Bu ne rezalet? Başım davul oldu. Nerede yaşıyoruz? Hangi çağda yaşıyoruz? Oh, senin benim çocuğumun yanında ne işin var ben dururken ayol? Fatih. <laughs> Ay Selin. Tamam telaşlanma sen yavrum. Dur telaşlanma. Ama ki dokunmayın, beni kaldırmayın böyle. Ağlama yavrum. Beni de ağlatacaksın, ağlama Selin'im. Selin. Gitmişler. Allah'ın cezaları. Ne ayısı?
Ha burası ayı tuzağıdır da.
O çatlak falan mı yoksa?
Ay çatlak anneciğim. Hepsi çatlamış, kırılmış, parmaklarım kırık kırak gibi kırılmış. Meğerse çektiğim acı da ondanmış.
Çıkacak gene böyle benekler yüzünde.
Çıksın. Çilek gibi olurum, çok güzel olurum ben öyle.
Babaanneyim ya ben. Küçük Mukaddes'in babasını ben doğurdum ya.
Ama buraya yazıyorum. Anam, yazamıyorum ya ben. Kalem yok zaten. Boş ver.